Arkadaşlar merhaba. Bugün TYT Matematik Denemesi KUVARS serisini çözüyoruz. 21. soruyla başlayalım. Ev almaya hak kazanan kişilere TOKİ aşağıdaki gibi iki farklı ödeme seçeneği sunmuş. Birinci seçenek ve ikinci seçenek olarak ayırmış. Birinci seçenekte %20 peşin ödersen 60 ay taksitlenme yapıyormuş. İkinci seçenekte de %40 peşin öderse 120 ay taksitleme yapıyormuş. Şimdi evimize 100x dersek. Birinci seçenekte %20'si peşin öderse geriye 80x'i kalır. 80x'i 60 aya bölüyormuş. Yani 4x bölü 3. İkinci seçenekte %40'ını peşin öderse geriye 60x'i kalır. 60x'i de 120 aya taksitlendirdiğinde buradan ne kalır? X bölü 2. Birinci tercih ikinci tercihe göre 7500 lira fazla olduğunu bize söylüyor. Öyleyse aralarındaki farkın 7500 olduğunu görüyorum. 4x bölü 3 eksi x bölü 2. Paydalarını eşitlediğimizde ne buluyoruz? 2, 3, 5x bölü 6. Neye eşit olduğunu gördüm? 7500'e. 75 ile 15'i 75 ile 5'i sadeleştirelim. 15. X'i de buradan çarpalım. 15 çarpı 6 90. Buradan 9000. Bana evin satış fiyatı kaç bindir diyor. Ev 100x'ti. Buradan ne olduğunu görürüm? 900.000. Geldim bir dairesel grafik sorusu. 60 tonluk üretim yapan bir dağılım gösterilmiş. Arpa 90 derece, buğday 150 derece. Bunu 360'a tamamladığımda ayçiçeğini de 120 derece olarak görüyorum. Bana maliyet ve satış fiyatlarını vermiş. Ürünlerin tamamını satarsa kaç bin TL kar elde ettiğimizi soruyor. Şimdi bunları oranlarsak 90, 120 ve 150 ise ben arpaya 3K dersem, ayçiçeğine 4K, buğdaya da 5K olarak bir oran verebilirim. Bunların hepsinin toplamı 60 tonsa buradan nedir? 12K eşittir 60 ton. O zaman K nedir? 5 ton. Şimdi K 5 ton ise o zaman arpa 15 tondur. Ayçiçeği 20 tondur. Buğday da 5 çarpı 5'ten 25 tondur. Ben arpanın, buğdayın ve ayçiçeğin ayrı ayrı maliyetlerini hesaplasam. Şimdi arpadan 1 ton için bana ne vermiş? Ton başına demiş. 1 ton arpadan, şöyle yanına yazalım. 1 ton arpadan 400 lira kar varsa, arpa 15 tondu. 15 ton arpadan ne kadar kar olur diye bakıyorum. Buradan x'imi ne buluyorum? 6000. Aynı şeyi buğday için de yapıyorum. 1 ton buğdaydan, onu da şöyle aşağı yazalım. 1 ton buğdaydan ne kadar kar ediyormuş? 200 kar ediyormuş. Buğday neydi? 25 tondu. 25 ton buğdaydan ne kadar kar ederim diye baktım. Buradan da çarptım 5000.
Ayçiçek için baktığımda 1 ton ayçiçekten ne kadar kar ediyormuşuz? 1 ton 300 lira kar ediyorsak ayçiçeğim 20 tondu. 20 tonda ne kadar kar ederim? Buradan da bunu ne bulduk? 6000. Hepsini topladığımda 6, 6, 12, 5 daha 17.000 olduğunu görüyorum. Gelelim 23. sorumuza. Mesafe 420 metre olan A ve B noktalarından 1, 2 ve 3 numaralı atletler aynı anda şekildeki yönde koşmaktaymış. 1 numaralı atlet önce 2 numaralı atletle karşılaşıyormuş. Sonra ilk karşılaşma gerçekleştiğinde 1 numaralı atletin 3 numaralı atlet arasındaki mesafe 60 metre ve B noktasının uzaklığı 120 metre. Önce bunu bir çizelim isterseniz gençler. Şimdi bu 1 numaralı atlet olsun. Bu 2 numaralı atlet olsun. Karşılaştıklarını düşünüyorum. 1 numaralı atlet bu şekilde koşuyor. 2 numaralı atlet bu şekilde koşuyor. Buradan da 3 numaralı atletim var. O da yine bu yönde koşuyor. Şimdi bunlar karşılaştığında atlet arasındaki mesafe 60 metreymiş. 3 numaralı atlet geldiği mesafe. Yani burası 60 metreymiş. Ne diyor? B noktasına olan uzaklığı 120 metreymiş. Şimdi şuraya A noktası diyelim. Buraya B noktası diyelim. O zaman ben buranın da ne olduğunu görürüm? 60 olduğunu görürüm. Tamamı 420 idi. O zaman bu nokta nedir? 300 kalır. Şimdi birinci atlet T sürede, birinci atlet T kadar sürem olsun. T sürede birinci atlet ne kadarlık yol gitmiş? 500'lük yol gitmiş. Öyleyse bunun hızına 5V diyelim. Yine oran kuracağım. Yine T sürede ikinci atlet ne kadarlık yol gitmiş? İkinci atlete baktım. 120'lik yol gitmiş. Üçüncü atlet ne kadarlık yol gidecek? 60'lık. Şimdi bunları oranlarsam bunun hızına 5V, bunun hızına 2V, üçüncünün hızına da V dersek. Şimdi şu tepeye yazalım. Ne diyeceğiz? Bana diyor ki 1 numaralı atlet ile 3 numaralı atlet karşılaştığında 3 numaralı atletin B noktasına olan uzaklığı 1 ve 3'ü karşılaştıracağız yani. Şimdi ben 1 ve 3'ü karşılaştığımda zıt yönlerde gidiyor. 1'in hızına 5V dedim, 3'ün hızına da V dedim. Zıt yönlerde gidiyorsa 5V ile V'yi topladım 6V. Ne kadarlık yol var? 60 metrelik bir yol var. Şimdi ikinciliğe baktım. İkincinin hızına 2V demiştik. 2V ne kadarlık yol gider diyoruz. Buraya x dedik. Buradan nedir? X'imiz 20. Şimdi başlangıçta 120'lik kadar yol gitmişti. Bir 20'lik de burada gitti. Cevabımız nedir? 140.
Geldik 25. sorumuza. 24. soru. Bir kırtasiyeci elindeki kalemlerin %60'ını sattı. Her 4 kalem için bir kalem hediye ederek geriye kalanları da sattığı her 5 kalem için 3 kalem hediye ederek bitirsin. Şimdi kırtasiyecimizin elinde 100 kalem olsun. %60'ı için yani 60 kalem için önce 60'lık kısmını sonra da 40'lık kısmını yapmış. 60'lık kalem için her 4 kalemde bir tane kalem hediye ediyorsam yani 4 kalemde bir hediye varmış. Şimdi burada nasıl düşünmeliyiz? Toplam yani 5 kalem eksilmiş olur. Bu 60'ın içerisinde 5'li gruplar var. Dolayısıyla 12 tane 5'li grup vardır. O zaman 48 kalemde ne kadar hediye olur? 12 hediye olur ilk kısım için. Sonra ikinci kısma baktığımda 40 kalemin de 5 kalem için 3 kalem hediye etmiş. Yani her 40 kalemin içerisinde 8'li gruplar olacak. Bu 8'li gruplardan 5 kalem, 5'erli grup olacak diyebiliriz. 5 tane olacak. Şimdi 5 kalem için ne kadar hediye ediyormuş? 3 hediye. Şimdi 40'ın tamamını düşündüğümde beşerli gruplar olacak demiştik. Dolayısıyla 25 kalemde ne kadar hediye edecek? 15. Şimdi soru bize diyor ki buna göre kırtasiyecinin kalemlerin tümünün satışının yaptığı indirim satış fiyatı üzerinden yüzde kaçtır demiş. 15 kalem, 12 kalem toplam 100 kalemim vardı. Nedir toplarsam %27 olduğunu görürüm. Geldik 25. sorumuza. 24 fındığın bulunduğu bir kavanozda başka yemişler de bulunmaktaymış. Şimdi düşünelim, bir kavanoz düşünelim. İçerisinde 24 tane de fındık varmış. Bu kavanoza kavanozdaki diğer yemişlerin 1/2'si kadar fındık ilave ediyormuş. Şimdi 2x de başka yemişler olsun. Şimdi bunun içerisine diğer yemişlerin yani 2x'in yarısı kadar x kadar fındık ilave edecekmişiz. Dolayısıyla yeni durumda kavanozumda 24 artı x tane fındık, 2x tane de başka şekilde bir yemiş varmış. Son durumdaki fındık sayısı tüm yemişlerin %50'si yani yarısı kadarmış. Şimdi son durumda 24 artı x tane fındığımız var. Tüm yemişler diyor. Tüm yemişlerim nedir? 24 artı 3x'tir. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Yarısı kadarmış. Yani 1 bölü x kadarmış. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda biz buradan x'i ne buluyoruz? 24.
Kavanozda başlangıç toplam kaç tane yemiş olduğunu söylüyor. 2x tane farklı yemiş vardı. 24 çarpı 2'den yani 48 tane farklı yemiş var. 24 tane de fındığımız var. Bunların hepsini toplarsak 72 olduğunu görüyoruz. Geldik 26. sorumuza. Bir problem gibi vermiş. Burak'ın boyu Erdinç'ten kısaymış. O zaman Burak küçüktür Erdinç demeliyiz. Ali'nin boyu da Can'dan kısaymış. Öyleyse Ali de küçüktür Can. Burak'ın boyu Can'dan uzundur. Yani Can küçüktür Burak. Deniz'in boyu Ali'den uzundur. Yani Ali küçüktür Deniz. Şimdi bunları sıraladığımda Ali Can'dan küçük, Can Burak'tan küçük. Burak neyden küçükmüş? Erdinç'ten. A, C, B, E oldu. Aynı zamanda A da neyden küçük? D'den küçük. Burada en kısa boylu hangisidir? Ali'dir. Geldik 27. sorumuza. Bir basketbol takımı yaptığı maçların 1/3'üne galip gelmiş. Kalan maçların 3/4'üne mağlup gelmiştir. Şimdi bunların ortak katı kadar maç yapsın. Paydaların ortak katı kadar. 12x maçımız olsun. 1/3'üne galip geldiyse yani 12x'in 4x'ine galip gelmiştir. 3/4'üne mağlup gelmiş. Kalan maçların 3/4'üne. Şimdi 12'den 4x'i çıkarırsak 8x kaldı. Şimdi 8x'in 3/4'üne mağlup gelmiş. 8x'in 3/4'ünü alalım. Buradan nedir? 6x midir? 6x'ine mağlup geldiğini görüyoruz. Toplam 10x maç olmuş. Geriye kaldı 2x. 4 maçta berabere kalmış. Yani bu 2x'lik maç berabere kalanlar aslında 4'müş. Dolayısıyla burada x'imiz nedir? 2'dir. Bana toplam kaç maç gerçekleşti diyor. 12x kadar maç gerçekleşti dedik. 12 çarpı 2'den cevabın 24 olduğunu görüyoruz. Kolay bir kesir sorusu olmuş. Geldik 28. sorumuza. Bir sınıfın düzenlediği geziye katılacak öğrenciler kura ile belirlenecektir. 3 aşamalı olan bu kuraya katılan öğrencilerin 1/3'ü birinci aşamada, kalanların 1/4'ü ikinci aşamada, son kalanların da 2/5 üçüncü aşamada elenecektir. Yine ben paydaların ortak katını vermeliyim. 5, 4 ve 3'ün ortak katı, en küçük ortak katını versek benim öğrenci sayım 60x olsun. Şimdi birinci aşamada 1/3 eleniyorsa, birinci aşama.
<coughs> 60x'in 1 bölü 3'ü 20x'tir. İkinci aşamada kalanların 1 bölü 4'ü eleniyormuş. Şimdi ikinci aşamaya baktık. 40x'i kalanım vardı. 40x'in 1 bölü 4'ü 10x'tir. Son aşamada kalanların 2 bölü 5'i. 30x'i kullandık. 30x tane öğrencim kaldı. Üçüncü aşamada 30x'in 2 bölü 5 nedir? 12x'tir. Şimdi bunlar elenen sayım. Ne kadar elendi? 30, 42x elendi. Soru bize ne diyor? Kalanlar geziye katılacakmış. Kalan nedir? 18x'tir. Kalanların geziye katılma olasılığı yani 18x bölü istenilen bir tüm durumdan 18 bölü 60. Buradan da sadeleştirirsem ne bulurum? 3 bölü 10 yani cevabımız Ceyhan. Geldik 29. sorumuza. Bir uçak firmasının bilet fiyatlarına uyguladığı indirim oranları verilmiş. 0-2 yaş grubuna %80 indirim, 3-10 yaş grubuna %50, 11 ile 55 arasında %10, 56 ve üzerine %25. Firdevs Hanım 32 yaşındaymış. 2, 5 ve 10 yaşlarında 3 çocuğu bir de annesi için bilet almış ve 570 lira ödemiş. Biletin indirimsiz fiyatı. Biletin indirimsiz fiyatını 10x diyelim arkadaşlar. Önce Firdevs Hanım kendi için alsın. 32 yaşındaysa şu aralığa uygun. %10 indirim yapılıyorsa, yani şöyle diyelim %10 indirim varsa 10x'in ne kadarı kadar ödeyecek? 90 bölü 100'ünü ödeyecek. Burada Firdevs Hanım kendisi için ne kadarlık bilet alacak? 9x. Hepsi için uygulayalım. 2 yaş üzeri için %80 indirim oluyormuş. Yani 10x'i 20 bölü 100 ile çarptığımda 2 yaşındaki çocuk için 2x para ödemiş. 5 yaşındaki çocuk için şu kısmı uyuyor. 10x'in yarısını almış 5x. 10 yaş da buraya uyuyor. 10 yaşındaki için de 5x. 5x, 5x daha ikisinin bileti için toplam 10x para harcar. 62 yaşındaki annesi için %25 yani 10x'in %75'ini alacağız. 75 bölü 100 dersek buradan da 7,5x olduğunu görüyoruz. Bunların hepsinin toplamı için 570 lira ödemiş. Hepsini toplayıp 570'e böldüğümüzde toplayalım isterseniz ne geliyor? 19, 21x, 7,5 daha 28,5x eşittir 570. Ben buradan da x'in ne olduğunu görüyorum. 20 olduğunu görüyorum. X 20 ise bana biletin indirimsiz fiyatını soruyordu. 20x olduğunda buradan ne görüyoruz? 20 çarpı 10'dan 200 yani cevabımız Edirne. Gelelim 30. sorumuza.
Bir polinom sorusu verilmiş. Hüseyin Bey bahçedeki çayları toplayıp eşit kapasiteli çuvallara koyduktan sonra çay alım merkezine götürmekteymiş. Çuvalların her birinin kütlesi Px polinomuyla gösterilmiş. Çay alım merkezine verecekleri çayın toplam kütlesi Qx bütün çuvallara doldurulmuş. Şimdi aslında bana burada polinom bölmesi soruyor. Hüseyin Bey çay alım merkezine götürdüğü çuval sayısını gösteren cebirsel ifade. Q'nun P'ye bölümünü soruyor aslında ama uzun uzun bölmek yerine şıklarda P ile hangi ifadeyi çarparsak Q elde eder diye düşünürsek cevabın Denizli olduğunu göreceğiz. İsterseniz deneyelim. X kare ile 2x kareyi çarparsak 4x kare. X kare ile eksi 5 çarparsak eksi 5x kare. 2x ile 2x kareyi çarparsak 4x küp. 2x ile eksi 5 çarparsak eksi 10x. Eksi 1 ile 2x kareyi çarparsak eksi 2x kare. Eksi 1 ile eksi 5 çarparsak artı 5. Düzenlemeleri yaptığımda şurası 4 olacak bu arada. X kare ile x kareyi çarparsam x üzeri 4 yapacak. Düzenlediğimde bakın ben hatta x kare ile 2x kareyi çarparsak 2x üzeri 4 yapacak. İşlem hatası yapmışız. Q'ya ulaştığımı görüyorum. Buradaki x kareleri düzenlediğinizde Q'yu verecek. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Gelelim 31. sorumuza. Şekil 1'de ABC eşkenar üçgen biçimindeki kağıt DE doğrusu boyunca kesilmiş. Şimdi eşkenar üçgen ise buralara ne diyelim? 60 60 diyebiliriz. Aynı şekilde 60 kesilmiş. EC kenarı şekil 2'de görüldüğü gibi bu tarafa yapıştırılmış. Şekil 2'deki x açısının ölçüsü nedir diyor. Şimdi burada temel benzerlik teoremi yaptığımızda her bir kenarını 2A 2A dersek burası da 2A olur. Dolayısıyla temel benzerlikten o zaman şurası da nedir? A'dır. Yani burada da aslında bir eşkenar üçgenimiz oluştu. Şimdi burası 60, buralar da 60. O zaman şu parçalar aslında 120. Burası da 120. Şu parçalara 60 kaldı. Şimdi bu üçgen buradaydı. Yani burası nedir? Beşkenar bir üçgendir. Yani buralar da 60 derecedir. Şimdi burası 60. Bu iki parça birbirine eşitti. Burası 60 ise buraya ne kaldı? 120 kaldı. 180'den 120'yi çıkarttık. 60. 60'da 2'ye böldük. X'ini bulduk. 30. Cevabımız Bursa. Gelelim 32. sorumuza. Bu da yine klasik sorulardan. Bana bir zeminde dayamış A, B, E, F ve C, D duvarlarını. EF'yi bu şekilde serdiğimde, şimdi burası 7, burası 24. O zaman BE'nin yani EF'nin boyunu aslında 7, 24, 25 olduğunu görüyorum. Bunu almış bu tarafa sermiş şimdi. Bunun boyu 25'ti. 25, 15 özel üçgenden x'e ne kalır? 20. Buradan da cevabımın Edirne olduğunu görüyorum.
Şimdi geldik 33. sorumuz. Yine bir kağıt katlama sorusu. DE doğrusu boyunca katlamış şekil 2'deki görüntü ortaya çıkmış. Şimdi bunu buraya çizsek çok daha güzel sonuçlar elde ederiz. ACB'ye alfa dersek BAC'nin 2 alfa olduğunu görüyorum. ACB. ACB'ye alfa dedik. Buranın 2 alfa olduğunu gördük. Dolayısıyla şöyle mi deriz? Yani şuralar, o zaman burası nedir? 2x'tir. Yani şuradan da buranın x olduğunu ulaşıyorum. Şimdi AB 25 santimmiş. Yani burası 25 santim. Bana buradan katladıysa buraları da eşit olduğunu söyleyebilirim. AC'nin 39 santim olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burası da 25'tir. Burası da 25'tir. 39 da buraya ne kalır? 14 kalır arkadaşlar. Şimdi buraya taşıdığımda bana ne diyor? Yeşil bölgenin alanı nedir? Şimdi DE'ye baktığımda bu kısım lazım ve CE lazım. Zaten CE'nin ben buradaki özel üçgenlerden ne olduğunu görüyorum. 15, 20 ve 25 olduğunu gördüm. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2, 20 çarpı 15 bölü 2'den ne dedik? 150 sonucuna ulaşmış olduk. Gelelim 34. sorumuz. Bana metal levha B noktasına döndürüldüğünde şekildeki üçgen konumuna getirilmiş. G noktası ABC'nin ağırlık merkeziymiş. Şimdi bu 4 kök 2 ise biz bunu 2 kök 2'ye 2 kök 2 olarak ayırabiliriz. Buradan çektiğimde burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2'dir. Şimdi ağırlık merkezinin 1'e 2 oranı vardır. Şimdi şu maviyle çizdiğim K ise bu yukarısı 2K'dır. Öyleyse burası 2 kök 2 ise burası da bunun 2 katı olmak zorunda. Şu parça 4 kök 2'dir. Aynı şekilde burası 2 kök 2 ise aşağıdaki üçgene baktığımda bu parçanın da 4 kök 2 olduğunu görüyorum. Hepsini topladığımızda 8, 4'ten ne bulurum? AC üssünü bana sormuş. Yani bu uzun kısmı 12 kök 2 olduğunu ben görmüş oldum. Gelelim 35. sorumuza. Şekilde birbirine eş ve farklı renklerde 4 dikdörtgen konumlu kartonun üst üste gelmeyecek biçimde kenarlarının birleştirilmesi oluşturulmuştur. Şimdi harf verelim. Kısa kenarına A diyelim bu dikdörtgenin, uzun kenarına da B diyelim. Aynı şekilde burası B, burası A, B ve A oldu. Dikdörtgenin çevresi yine burası da B'dir. Dikdörtgenin çevresi 12 santimmiş. Yani çevresine baktığımda 4A artı 4B'nin 12 olduğunu gördüm.
Buradan A artı B'nin 3 olduğu sonucuna ulaştım. Alanı kaç santimetre olduğunu söylüyor. Şimdi değer versek ya 1'e 2'dir ya da 2'ye 1 sonucuna ulaşabilirim. Zaten sonuç değişmeyecek. Alana baktığımda alan nedir? B çarpı uzun kenar çarpı kısa kenar 2A artı B. Şimdi deneyelim. A gördüğümüz yere 1, B gördüğümüz yere 2 koyalım. A gördüğümüz yere 1, B gördüğümüz yere 2 koyunca 4, 5. Şimdi bu şıklarda yok. Bir de tam tersini koyalım. 2'ye 1'i koyalım. A gördüğümüz yere 2, B gördüğümüz yere 1. 4, 5. Aynı şeyi koyduk yalnız. Tam tersini koyacağız. B'ye 2 koyacağız. A'ya 1 koyacağız. B'ye 2. Buradan hangi sonuca ulaşırız? 10, pardon 8. 2, 4. 4 ile 2'yi çarptık. 8. Geldik 36. sorumuza. 36. sorumuz, biraz büyütelim bunu. Zeminlere ayrılmış K, L, M, N, P, R, S noktaları verilmiş. K, L, M noktalarından geçen bir çemberim olacakmış. Şimdi şöyle çizelim. K, L, M'den geçen bir çember olacakmış. Şimdi K, L, M'den geçen şu çembere bağlı ben önce şöyle bir üçgen düşünsem. Şimdi bu üçgenin aynısını şurada çizmeye çalışsam 3'e 3'e 1 birim. Yani şöyle mi olur? M'den R'ye aynısını çizdik. 3'e 1 birim. Şimdi bunu bunun etrafında döndürelim. Bakınız nereden geçecek? S'den, R'den ve N'den. Dolayısıyla P'den geçemez. P içeride kalıyor. Cevabımız nedir? Edirne. Gelelim 37. sorumuza. 3 tane dikdörtgen vermiş bana. Bu dikdörtgenlerde içerisine en büyük alanlı daireler oluşturacakmışız. Bana dairelerin doğru sıralanışı diyor. Çevrelerinin doğru sıralanışı. Şimdi kısa kenara göre çizmeliyiz. Çünkü kısa kenarı uzun kenara taşıyamam. Burada şöyle bir daire çizdiğimde Şimdi kısa kenarı kadardır yarıçapı, yani bunun yarıçapı R'si 3'tür. Aynı şekilde burada kısa kenara göre çizdiğimde bunun yarıçapı 2,5'tur. Aynı şekilde burada kısa kenara göre çizdiğimde bunun yarıçapı 2'dir. Çevre 2 pi r'dir. Yarıçaplarıyla orantılıdır yani. Buradan cevabım 1, 2 ve 3'tür. Geldik 38. sorumuza. Bir kenarı 9 birim olan bir kare verilmiş, şekildeki gibi yerleştirilmiş. K noktasının ordinatı ile L noktasının apsisi ne olduğunu bize soruyor. Şimdi 9 birimse ben buranın 3 olduğunu görüyorum. 3. Uzun kenarları 6. O zaman bunu burada yerleştirelim. Şimdi burası 6'ymış. Burası 3'müş. Uzun kenarın tamamı ise buranın da 3 olması lazım. Dolayısıyla K noktasının apsisi ve ordinatı 6'ya 6 geldi. K'nın ordinatını soruyor. 6 olduğunu görüyorum. L'nin apsisine bakalım. Yani şurası lazım. Buranın 3 olduğunu görüyorum. Hatta uzun kenar burası 6. Buranın tamamı 6 birim. 6, 6 daha ne oldu? 12 oldu L'nin apsisi. 6 artı 12'den 18 gayet kolay bir soru geldi. Gelelim 40. sorumuza. Aşağıda cisim 27 birim küple yapıldıktan sonra bazı birim küplerin cisimden çıkarılmasıyla oluşturulmuştur. Oluşan cismin yüzey alanının kaç birim kare olduğunu söylüyor. Şimdi burada sayarak bulabilirim aslında. 4 tane kenar yüzeyi düşünsek şöyle 4 yan yüzeyi. Burada 6, 6, 6 da burada var, 6 da burada var. 24 tane olduğunu görüyoruz. Şimdi alttaki kısmına bakalım isterseniz. Yerdeki kısmına bakalım. Normal bu kaç birimden oluşuyor bu kare? 9 birimden oluşuyor. O zaman şu yerdeki kısmı nedir? 9'dur. 24, 9 ne oldu? Bir de şu boş kısımlarını sayalım isterseniz. Şimdi tek tek saymamız lazım. 1, 2, 3. Bu kısmı saymadık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şu kısımda da var. 19, 20. Şu arka kısmında saydım. 21. 24, 9 ve 21. Bu üçünü toplamam gerekiyor. 30, 24'ü de ekledim. Cevabın 54 olduğuna ulaştım. Tek tek sayarak bulmak çok daha kolay aslında. Geldik 40. sorumuz. Aşağıda düzgün sekizgen biçimli kağıtta yeşil boyalı kesimler, üçgenler kesilip kalan parça kesikli çizgilerden katlanılarak üstü açık bir kare prizma oluşturmuşuz. Kare prizmanın yüzey alanı 8 artı 16 kök 2'ymiş. Şimdi burada şöyle düşünsek. Buraya B desek, bu kenarlara, buraya da A desek.
Buradaki üçgenin alanına baktık. A çarpı B bölü 2. Buradaki kareme baktığımda AB geldi. Burası da AB. Pardon, burada B kare bölü 2 gelecek. Burası da AB. Burası da AB. Burası da AB. Şimdi ortası kareydi. O zaman burası nedir? AA. Burası nedir? A karedir. Ben topladığımda elimde ne var? Üstü açık olduğu için şuraları hiç dahil etmeme dahi gerek yok aslında. Şu kısımları. Buradaki tüm kenarlar A, A, A oldu. Şurada başka bir renk alalım. Topladığımda bir tane A kare var. Bakınız. Bunları topladığımda 4 tane AB var. Bunun ne olduğunu gördük. 8 artı 16 kök 2. Şimdi burada A ve B için düşündüğümde şuradaki A kare 8'e tekabül etse A'yı kök 2 düşünebilir miyiz? Bir bakalım. A 2 kök 2. A gördüğüm yere 2 kök 2 yazarsam 8 kök 2. B'yi de 2 kabul etsek sağlıyor mu koyduğumda? Sağlıyor. O zaman şöyle düşünebiliriz aslında. Burası A demiştik. B 2 2, 2 kök 2 yani katladığımda 90 45 45 üçgenini düşünebilirim. Bana ne diyor? Düzgün sekizgenin bir kenarın uzunluğu kaç birimdir? Bir kenarın uzunluğunu bulduk. 2 kök 2 cevabımız Ceyhan. Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.